Evet dostlar, neredeyiz? Evdeyiz. Ne yapıyoruz? Bazlama yapıyoruz. Evet, patatesli bazlama. İçi patatesli. Mis gibi bazlama yapıyoruz arkadaşlar. Maşallah. Vallahi bu Ramazan bol bol bazlama yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bilindiği gibi bu gece Allah izin verirse Ramazan'ın birinci günü kalkacağız inşallah gece. Yarın da tutmaya başlayacağız. Allah izin verirse 11 ayın sultanı Ramazan. Evet, biraz kilo ama yapacak bir şey yok. Artık ona göre sporumuzu yapacağız arkadaşlar. Vallahi maşallah şişiyor şişiyor. Evet. Perihan Hanım'ın ellerine kollarına sağlık. Maşallah. Of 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 of. Maşallah mis gibi kabarıyor arkadaşlar. Evet. Gerçekten 10 numara 5 yıldız. Çayımızı da demliyoruz. Görüldüğü gibi. Bazlamalımız da oluyor. Sonrasında afiyetle yiyeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet. Maşallah maşallah. Evet, içi patatesli bazlama. Tabi bu Sivas usulü arkadaşlar. Bizim usulümüz. Herkesin kendi yöresine göre, kendine göre bir el becerisi yapımı var arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş pişiyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel.
Evet, hamuru kaç saat önceden yaptık?
1,5 saat mayaladım.
Evet, 1,5 saat önceden hamuru yapıldı arkadaşlar. Mayamızı yaptık ve beklettik. Ve sonrasında bazlamalarımızı yapmaya başladık. Evet. Maşallah maşallah. Tabi bu isteğe göre değişir. Kimi patatesli içi, kimi peynirli, kimi sucuklu, salamlı, kıymalı, etli. Yani canınız nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Maşallah. Evet, hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Nurettin Korkmaz. Neredeyiz? Evdeyiz.